Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün B iki Schreiben'la ilgili, yani Beschwerdebrief'le ilgili bir çalışma yapacağız. Çoğunuzun elinde e, sınava hazırlık için gerekli dokümanlar var. Biz şimdi Beschwerde über den Malenkurs bir de Fahrschule ile ilgili bir şey yapacağız. Soru şu an önemli değil. Çünkü ben size şu an ne yazmanız gerektiğini ezberletmeyeceğim. Hiçbir zaman yapmadığım gibi. Sadece mantığını anlatacağım. Ve sizden dersin sonunda da örnekler isteyeceğim. Onu dersin sonunda konuşuruz. Şimdi bir tane Beschwerdebrief yazacağız. Yani bir bir şey olmuş, bir kursa gitmişiz, bir hizmet almışız. Ondan şikayet ediyoruz. Yani şikayetimiz var, bir şey olmamış. Dolayısıyla soruda vurgulanan şeyleri iyi görmemiz lazım. Yani işte bizim çok hızlı bir hizmetimiz var. Bizim çok kısa bir hizmetimiz var. İşte bizi bizden kurs alırsanız kesin Almanca öğrenirsiniz gibi yukarıda vurgular var. Aşağıdaki sorularda genelde aynı oluyor. Yani briefte yazmamız gerekenler. İşte Unzufriedenheiten'ın, yani mutsuz olmanın sebebi ne? Ondan sonra e, ne yaşadın örneklerle anlat. E, ne istiyorsun karşı taraftan gibi. Ya da başka şeyler. Bunlar şu an bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan şu anki bu derste yapacağımız nasıl bunu karşı tarafa aktarırız. Demek istediğim şu. Ağdalı cümleler kurdum, bağlaçlar kurdum, bir sürü bir şeyler yaptım. Ne oldu? Karman çorman oldu. Hiçbir şey anlaşılmadı. O zaman hiçbir önemi yok o cümlelerin. Önemli olan gerçek bir durumda gibi düşünün kendinizi. Tane tane ilerlemesi. Aynı zamanda sınava girdiğimiz için sınav gözetmeni, yani bunları kontrol edenini de düşünürseniz adam veya kadın yüzlerce sınav okuyor. Dolayısıyla onun böyle gözünün buradan başlayıp böyle imleçte görüyorsunuz. Buradan başlayıp böyle bitmesi lazım. Eğer buralarda biraz karışırsa olay yukarı dönerse hmm, işte birazcık orada şey oluyor. Ufak tefek gramer hatalarının hiçbir önemi yok. Ufak tefek gramer hatalarını herkes yapar. Yani bugün Alman'a yazsanız bunu o da yapar. Yani der die das'ı yanlış yerleştirebilir. Onlar önemli değil. Önemli olan kompozisyonu iyi yazmak. Peki kompozisyon ne? Giriş, gelişme ve sonuç. Sonucumuz var. Peki nasıl oluyor bu giriş, gelişme, sonuç? İşte ona bakacağız. Şimdi girişle başlayalım. Sehr geehrte Damen und Herren, bu zaten Almanca'nın farzı gibi bir şey. Ich wende mich an Sie mit einer Beschwerde über Ihren Abonnentenservice. Bak şimdi. Bu Malenkurs da değilmiş zaten. Abonnentenservice'miş. Çok önemli değil dediğim gibi. Hemen nokta nokta koyalım. Şimdi bakın. Önce bir diyoruz ki ben sizin işte şu şu servisinizin, şu şu kursunuzu şikayet etmek için size dönüyorum veya yazıyorum. Buraya hangi cümleyi yazdığınız önemli değil. Onlara da tekrar çalışacağız zaten sonrasında. Ama önemli olan burada ilk cümlede ben size şu şu sebepten yazıyorum demek. Dedik mi? Sonra nerede gördüm ben bunu? Ne oldu? Yani gördüğüm an ne oldu? Onu yazacağım. Demiş ki burada im Internet am bla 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 bin ich auf ihre Anzeige aufmerksam geworden. Çok güzel bir cümle. Başka şekilde de yazabilirsiniz yani. İşte im Internet değildir de In der Zeitung, gazetede gördüm. İşte in einer Anzeige, bir ilanda gördüm gibi bir şey yazabilirsiniz. Gördüm yazın, önemli değil. Aufmerksam geworden yerine başka bir şey de kullanabilirsiniz. Önemli değil. Sadece sizi şikayet etmek istiyorum. Bu yüzden size yazıyorum. Yani bu servisiniz servisinizi şikayet etmek istediğim için yazıyorum. Ve sizi internette gördüm. Sizin yazdığınız şeyler, yani sizin Anzeigenizde veya işte internette veya başka bir yerde yazdığınız şeyler benim ilgimi çekti. Bunu da başka bir şekilde kalıp cümlelerden kullanabilirsiniz. Ama sırası bu şekilde. Yani ben sizin şu servisinizi, işte şu kursunuzu şikayet için size yazıyorum. Şu şu tarihte gördüm ve ilgimi çekti. Peki neden aldığımı yazıyorum buraya. Neden aldığım. Eğer soruda neden aldığınız olmasa bile yazın. Çünkü bu bir giriş. Da ya da weil ich gerne Zeitschriften lese und aktuelle Kinonachrichten lesen möchte. Yani ben gazete okumak okumayı sevdiğim için, lese gerne, okumayı sevdiğim için ve aktüel işte güncel e, sinema haberlerini takip etmeyi sevdiğim için ya da okumayı sevdiğim için habe ich direkt entschieden, direkt karar verdim. Bei Ihnen mit Kinocheck zu abonnieren. Yani Kinocheck'e abone olmaya karar verdim diyor. Burada şurada yazacağınız şey ilanda sizin dikkatinizi çeken veya genel bir şey olacak. Mesela ilanda diyebilir ki bizden işte intensif kursumuz var. İşte beş haftada Almanca. Benim ben intensif şekilde Almanca öğrenmek istediğim için yazabilirsiniz buraya. Veya ben Almanya'ya gitmek istediğim için ve bir Almanca kursu aradığım için yazabilirsiniz. Yani çok böyle derinlere inmenize gerek yok. Ya genel ya da orada yazan bir şey zaten. Direkt karar verdim. Zu'lu cümle bakın güzel olmuş burada. Böyle yapabilirsiniz. Güzel burası. Şurasını al alın mesela. Örnek. Ee, bundan bundan dolayı karar verdim. Zu abonnieren. Abone olmaya karar verdim. Sonunda da diyorsunuz ki ben hiç mutlu olmadım. Allerdings bin ich überhaupt nicht zufrieden. Ben hiç ama hiç mutlu değilim gibi bir cümle kuruyorsunuz. Ve ilk giriş bitiyor. Şimdi bir tane daha var Fahrschule ile ilgili bir örnek. Hemen ona da bakalım. Sehr geehrte Damen und Herren, yine başladık. Farzımızı, <laughs> farz cümlemizi yazdık. Sonra bakın virgülden sonra küçük başlıyoruz, onu unutmayın. Ich wende mich an Sie mit einer Beschwerde über Ihr Autofahrschule. Otomobil Fahrschule hakkında. Ich habe Ihre Anzeige in meinem Briefkasten gefunden veya gesehen. Bak nerede buldum. Was Sie in der Anzeige geschrieben haben, hat direkt mein Interesse geweckt. Bu, bu buraları başka da yazabilirsiniz ama ilgimi çekti yazın işte oraya. Bir şekilde ilgimi çekti yazın.
Sonra da dağlı cümle geliyor. Da ich das Fahren lernen möchte, sürmeyi öğrenmek istediğim için ve sizin günstig Preislarınız için. Şu an hiç gramerine falan girmiyorum. Habe ich direkt entschieden, bei Ihnen äh, an einem Kurs teilzunehmen. Bakın, entschieden zu teilzunehmen. Yani ilk cümlede bir fiil var. İkinci cümlede de zu'lu devam ediyor. Allerdings bin ich überhaupt nicht zufrieden. Bence güzel olmuş. Tekrar söylüyorum, bakın. Şundan yazıyorum. Sizi şurada gördüm. Bundan dolayı gördüm ve ilgimi çekti. Bundan dolayı direkt karar verdim zu bir şey yapmaya. Zu abonnieren, zu nutzen, işte zu e, anmelden gibi, anzumelden gibi. Okey? Şimdi hemen bunu kenara atıyorum. Evet. Giriş cümlemizi böyle yapıyoruz. Sonra paragrafları yazacağız ya. Gelişme, gelişmede paragrafları yazacağız. Şöyle yapacağız. Paragrafı da üçe bölüyoruz, tamam mı? bir, iki, üç. Neden? Akıcı olsun diye. Diyeceğiz ki şu yine önemli değil, burada neyle başladığınız. Bakın burada başka bir şeyle başlamış. Burada böyle başlamış. Önemli değil. Demiş ki In Ihrer Anzeige steht, dass Sie die Zeitschriften regelmäßig und kostenlos senden. Demiş ki siz e, ilanınız, ilanınızda şöyle duruyor. Şöyle bir şey var ki siz işte e, dergileri düzenli ve ücretsiz gönderiyorsunuz diye bir ibare var demiş. E, şeyde Anzeige'de, ilanınızda. Şimdi birinci bölümde ne olduğunu, ilanla ne gördük? Bizi çok hoşumuza gitti. Ama gerçekte öyle değildi. Yazdık mı? Şimdi bunun peşine bir daha şöyle şöyle vardı, şöyle şöyleydi, gerçekte öyle değildi derseniz olmaz. Bunu bir açmamız lazım. O yüzden üçe ayırdım. İkinci bölümde şunu yapıyoruz birinci paragrafın. Kendimizi yani ne olduğunu yazıyoruz. Mesela ben April'den Juni'ye kadar evde olmama rağmen iki tane alabildim diyor. Yani regelmäßig olmadığını belirtiyoruz. Regelmäßig nasıl değil onu göstermemiz lazım. Yani regelmäßig değildi. İşte çok ucuz dediğiniz pahalıydı. Pardon, çok ucuz dediğiniz pahalıydı gibi arka arkaya sıraladık ama neden, ne oldu onu yazmamız lazım. Diyoruz ki hemen April'den Juni'ye kadar bana gelmedi. Bu yüzden regelmäßig değil yani. Üçüncüsünde de beni nasıl etkiledi? Diyor ki wenn ich das gewusst hätte, hätte ich bei Ihnen nicht abonniert. Yani burada hemen Konjunktiv zwei'yi da yerleştirelim. Güzel olur. Ben bunu bilseydim size abone olmazdım. Yani regelmäßig değilmiş. Bakın çok güzel bir şey kurduk. Okey? Mesela bir paragraf daha yapalım. Ein weiterer Punkt, den ich deutlich kritisieren muss, war, dass sie mir keine Zeitschriften meinen Urlaubadresse geschickt haben. Burada da dedik ki İkinci bir nokta, başka bir noktaysa sizi e, eleştirmem gereken, benim Urlaub adresime, ki galiba ilanda Urlaub adresine de e, dergi gönderiyor. Urlaub adresime benim dergi göndermediğinizdir diyor. Bak bunu dedik. Yani bunu şuraya yazsaydım, şuraya koysaydım hiçbir anlam ifade etmeyecekti. Arka arkaya sıralamış olacaktım. Ama ben bunu dedim. Peşine de dedim ki ben Urlaub'da dergi okumayı, işte ee, güneşte dergi okumayı çok severim. Şurası in de olabilir. Güneşte dergi okumayı çok severim. Das ist meine Lieblingshobby. Benim en sevdiğim hobimdir. Aber leider, bak beni nasıl etkilediğini yazıyorum şimdi. Ama sizin firmanız yüzünden hiçbir şey okuyamadım bu yıl. Okey? Yani bu benim şikayet ettiğim şeyi biraz açıyorum. Beni nasıl etkilediğini. Yani ne oldu? Ne olmuş? Bana Urlaub'da göndermemişler. Ben Urlaub'da dergi okumayı çok severim ama sizin yüzünüzden okuyamadım. Veya e, regelmäßig ve kostenlos'tu. Ben April'den Juni'ye kadar evde olmama rağmen dergi gelmedi. Bunu bilseydim abone olmazdım şeklinde. Şimdi bu kadar yapıyoruz. Bugün devam etmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağız. Instagram Deutsch Cafe'ye aşağıda var e, linki. Oradan bana Word şeklinde gönderirseniz çok güzel olur. İsim falan paylaşmam. Bu girişle yazdığınız şeyleri e, şeyi sorular önemli değil zaten. Bak fark ettiyseniz sorular önemli değil. Soruları oradan yazdığınız şeylerden çıkartırız zaten. Önce böyle bir alıştırma yapacağız. Giriş ve ilk paragraf. Giriş ve ilk paragraf şeklinde bana yazı gönderirseniz hepsini göndermeyin. Giriş ve ilk paragraf, ben burada isim paylaşmadan düzelterek, bakarak devam edeceğiz ki böylece farklı örnekler görüp e, ufkumuzu genişletebilelim. Dediğim gibi öncelik olarak dikkat etmeniz gereken şey meramınızı düzgün anlatmak. Yani derdinizi anlat. Derdini anlat, çare bulayım. Derdinizi eğer düzgün bir şekilde ifade etmezseniz karşı taraf sizi anlayamaz. Prüferden anlayamaz. Dolayısıyla düşük puan alırsınız. İstediğiniz kadar böyle süslü cümleler kurun. Evet, umarım faydalı olmuştur. Eğer daha faydalı olmasını istiyorsanız mutlaka mutlaka Instagram hesabımdan bana sadece bir Word dosyası atmanız yeterli. Giriş ve ilk gelişmenin ilk paragrafını. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.